Sonsuz dediği bir şeyle karşılaşıyorduk. Salt, niceliksel bir çoğulluk meselesiyle karşılaşıp tıkanıyorduk. Yani metafizik olarak tıkanıyor. Leibniz'in önemi çoğulluğu bakış açılarının çoğulluğu olarak yakalamasıydı. Ya da yakalamaya çabalamasıydı ve bunu teorize etmeye çabalamasıydı. Yani hepimiz aynı kentte yaşıyoruz aslında, aynı evrende yaşıyoruz ve farklı güzergahları takip ediyoruz. Perspektifin bir güzergah olduğu düşüncesini her şeyden önce düşünmeniz gerekiyor herhalde Leibniz söz konusu olduğunda. Labirentsi bir çoğullukta bahsediyorduk. Bu zamanın da lineerliğini ortadan kaldıran, lineer olan bir çoğulluk anlayışını, yani antik zaman anlayışını, Aristotelesçi zaman anlayışını da artık varsaymamak durumundaydı. Tabii esas devrimi işte geçen derste ele aldığımız ama ta, esas zaman üzerine tartışmayı kuşkusuz bundan sonraki şeyde Kant etrafında zamandaki bir devrim, Kantçı devrimi tartışacağız. Yalnız Kant'a neredeyse bir temel kazandırdığını söyleyebileceğimiz bir aktif sonsuz düşüncesi, aktif sonsuzluk düşüncesi on yedinci yüzyıl düşüncesidir. Yani on yedinci yüzyıl klasik, klasik düşüncesidir. Çok değişik veçeleriyle işte Descartes'tan başlayarak Spinoza'dan devam ederek Leibniz'le, yani üç büyük rasyonalist düşünürle modern düşüncenin içerisinde kurulmuş bulunuyor. Ondan sonra bu sonsuzluk duygusunu yitirtmek için e, idealist felsefe çok uğraştı. Yani ortadan kaldırmak için, çünkü varoluşta onaylamadan dışarıda yadsınabilir herhangi bir şey bulamıyordu artık. Bir tarihsellik ortadan kalkıyordu. Tabii Hegel'i rahatsız edecek bir durumdu. İnsan aklının tanrısal bir plana yerleşebilir olduğu ve zamansal olmayan ezeli ebedi düşüncelere sahip olabileceği düşüncesine, fikrine yol açtığından Kant'ı rahatsız ediyordu. Genel olarak fenomenoloji olanaklı değildi. Yani on yedinci yüzyıl düşüncesi çerçevesinde böyle ciddi bir sorun. Tabii bu sorunu e, Alman idealizmi kendi kendine yaratmıştır. Kant ve Hegel yaratmıştır. Çünkü bir taraftan Tanrı'nın kurtarılması gerekiyordu. Aşkın bir Tanrı anlayışının, yaratıcı bir Tanrı anlayışının şu ya da bu biçimde ki bunun zaten temelini Spinoza'nın Tanrı'yı bütünüyle dünyanın içine taşıyan, doğayla ve hayatın kendisiyle aynı şey kılan düşüncesinin aldığı tepkiler, teologlardan falan filan aldığı tepkiler nedeniyle zaten Leibniz'de bir üçkağıt atıp bu aşkın, Tanrı'nın, Hristiyan Tanrısının yüce gönüllülüğünü yeniden tesis etmeye çabaladığını görüyoruz. Leibniz o açıdan biraz kötü bir adamdır, yani üçkağıtçıdır.
Spinoza ile görüştüğünü de reddetmiştir söz gelimi. Daha doğrusu görüşürken ajanlık yapmaya gittiğini bir tür. Daha sonra söyler görüştüğü için suçlanınca. Ama sürekli olarak aralarında bir yazışma geçtiğini, optik üzerine, matematik üstüne sürekli bir yazışma geçtiğini biliyoruz. Şimdi bu <clears throat>